Herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin yirmi üç model Ford Kuga arkadaşlar. Ee, aracımıza serviste sıfırken müşterimize baskı yapılmış. Ee, kaput filmi, boya koruma filmi yapmışlar. Aynı şekilde cam filmi yapmışlar arkadaşlar. Ee, müşterimiz düşünün daha aradan bir buçuk yıl falan olmuş. Bize geldi hemen. Ee, ön kaput filmi solmuş arkadaşlar. P V C ürün. Aynı zamanda cam filmleri solmuş. Ee, araç kaputuyla arasında aşırı derecede bir fark oluşuyor arkadaşlar mat durduğu için. Biz de komple eski boya koruma filmini söktük. Cam filmlerini sökeceğiz. Aracımızı e, ön cam dahil LLumar Air seksen, ön e, burun kısmını da Stek Dynolite boya koruma filmiyle koruma altına alacağız arkadaşlar. Ve bunun haricinde polisaj işlemlerini bitirip aracımızı Tech Crystal seramik kaplamamızla geri kalan kısımlarında koruma altına alacağız. Tabii ki bu uygulamayı yapmadan önce ilk halini sizlerle paylaşmak istedik. Arkadaşlar bakın, gördüğünüz gibi bu malzemeyi özellikle şöyle gösteriyorum. Bu malzeme P V C malzeme. Yani laylon bazında bir malzeme. Bu tarz ürünler araca zarar veriyor. Aynı zamanda arkadaşlar buradan keserken de bakın boyayı inceden çizmişler. Bunları da düzelteceğiz. Aynı zamanda gel böyle Berkay. Şöyle cam filmini göstereyim. Cam filmini zaten dört milim aşağıdan yapmışlar. Aynı zamanda arkadaşlar şöyle göstereyim. Cam filmi de solmuş. Kahverengi olmuş, solmuş. Şimdi biz bu aracı komple bu ürünlerden arındırıp e, Stek ve LLumar'la koruma altına alacağız arkadaşlar. E, sizden ricam aracınıza e, bu tarz ürünler yaptırmayın. Çünkü mesela daha bir yıl olmuş, ürün solmuş, müşteri memnun değil. E, hem araca yazık hem giden paraya yazık arkadaşlar. E, Birlik Oto'yu takipte kalın. Son hali yarın geliyor. Herkese hayırlı işler. Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız Ford Kuga. Kuga aracımızın ilk dükkanımıza geliş görüntülerini sizlerle paylaşmıştık. Aracımızın öncelikli olarak aracımızın ön kaputunda P V C bir kaput film vardı servisin uyguladığı. Bunu söktük arkadaşlar. Ön kaputumuzu, ön burnumuzu e, Stek boya koruma filmiyle koruma altına aldık. Aracın servisin uyguladığı eski cam filmlerini söktük. Ön cam dahil LLumar Air seksenle güneşin zararlı ışınlarına karşı koruma altına aldık ve aracın boya düzeltme işlemlerini bitirdikten sonra arkadaşlar aracımızı üç yıl garantili Tech Crystal seramik kaplamamızla dış yüzeyini koruma altına aldık. Bu da son hali arkadaşlar. Arkadaşlar Aracımızın ilk görüntülerini paylaşmıştım. Gördüğünüz gibi güzel bir motor temizliği yaptık aracımıza. Ondan sonra arkadaşlar P V C boya koruma filmini söktük. Stek boya koruma filmi ile aracın ön kısmını koruma altına aldık. Ön cam LLumar Air seksen, yan camlarımız LLumar A T R on beş olmak üzere LLumar cam filmi ile aracımızı güneşin zararlı ışınlarından korumak için gördüğünüz gibi koruma altına aldık arkadaşlar. Aracımızın boyası sedefli ama dükkanımıza ilk geldiğinde aşırı derecede kılcal çizik vardı, normal çizikler vardı. Boya düzeltme işlemlerini bitirdik. Bakın arkadaşlar, Tech Crystal seramik kaplamamızla Ford Kuga aracımızı o bir yıl önceki ilk kondisyonuna geri döndürdük. Daha önce araç sıfırken serviste uygulamalar yapılmış. Tabii ki o uygulamalar gerçekten çok kaliteli uygulamalar değildi. Hepsini temizledik güzel bir şekilde. Aracımız gerçekten rengi ortaya çıktı. Normalde sedefli araç ama tabii ki sedefli gibi değildi rengi. Solmuştu. Aşırı derecede kılcal çizikler vardı. İçini dışını tüm estetiğini kendine getirdik arkadaşlar. Bakın şu anda aracımız gerçekten e, o ilk, ilk günkü kondisyonuna geri döndü. Tolga. Müşterimize hayırlı olmasını diliyoruz. Aracını seven, aracına değer veren herkesi bekliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.